Füsun, Füsun. Kızım.
He, kulağının üstüne yatmışım. Niye sessiz konuşuyorsun ya?
Biz niye geldik? Ayla'nın kafasından Mihran'la ilgili olumsuz düşünceleri silmeye. Anladın mı akıllı kızım?
Anladım.
Heh. Yok öyle lafı başka yere çekeyim, yok araya gireyim.
Ben lafı nereye çekeceğim ya?
Ha gördük, o kadar tembih Atakan'la kedi köpek.
O başlattı.
Bak hala.
Ya tamam, ben konuşmayacağım. Aha. Hı.
Konuyu Mihran'ı koruyacak şekilde getireceğim. Değil mi Füsun diyeceğim. Sen de işte ya evet Mihran şöyle, Mihran böyle diye arka çıkacaksın. O saate kadar çıt yok, tamam.
Hiçbir şey söylemeden böyle malak gibi yatacağım mı?
Kızım ben kime konuşuyorum? Değil mi deyince cevap vereceğim.
Geç kalmadım değil mi?
Ne demek Aylacığım, gel, gel.
Sıkılmadınız inşallah.
Yok, burada böyle kokular, mumlar değil mi Füsun?
Füsun?
Kızım,
He.
sıkılmadı.
Çok sağ olun geldiğiniz için Kıymet teyze. Ama hiç gerek yoktu. Mihran da pek memnun gözükmüyor.
Olur mu? Bayıldı. Teyzem dedi, iyi ki geldik. Bak şimdi biz burada pamuk gibi olacağız. Derdinin dermanı burada. Yat sakin sakin abla kardeş konuşup sorunları aşacağız.
Ladies, are you ready?
Be, be, ready desene bir.
Ha, e, Kıymet teyze.
Sağ olsun, sağ olsun.
E, yes, ready.
He.
Abi ne işimiz var bizim burada ya?
Aynen ya. Teyzeme sor. Annenle kayınpederin aralarında anlaşmış, organize etmişler.
Ya ben sabah Ali'ye olmuyor demişim. Siz kalkıp...
Niye geldin o zaman?
Bilmiyordum ki.
O zaman haberin olsun kardeşim. Annem bu akşam bu işi bitirecek.
Nasıl?
Alya'nın annesiyle nikah tarihini konuşuyorlar.
Of abi gerçekten of ya.
Ee, Mihran'ı Alya'nın yanına koyalım ha? Oldu.
Ee, biz de böyle geçeriz Salih Hanım. Mutfağa söyledim, hem et yemeği çıkacak hem sebze. Alya sever.
Ben de kızım için çatal tatlısı getirdim.
Ya ne zahmet ettiniz.
Ne zahmeti Dilşat Hanım. Dilşat Hanım, bunlar genç. Bunların aklıyla işi olmaz. Biz bu akşam nikaha karar verelim.
Tarih olarak Ha, ne var aklınızda?
İki bayram arası olmaz zaten.
Ha, yani?
Bayram yakın, o vakit nikah ondan da yakın.
<laughs> İnşallah. Biz Çetin'le konuştuk. Eğer böyle her şey çabuk olacaksa biz sizin omuzlarınıza çok yük vermeyelim. Biz de kendi adımıza elimizden geleni yapalım.
Bizim hazırlığımız tamamdır Dilşat Hanım.
Bir ev meselesi var. Biz en azından...
Çocuklar gelsin, onu da konuşalım.
<laughs> Tamam. Tamam peki. Güzel. Çiçekler de güzel.
Çok güzel. Nereden buldunuz bu çiçekleri böyle?
Beyler.
Hah.
Hanımlar gitti. Kaldık mı baş başa? Ne yapalım?
Dışarısı güzel. Yürürüz, hava alırız.
Dart.
Dört.
Ne dart abi?
Dart oynayalım.
Bana uyar.
<laughs> Ya size uyar da Çetin Bey <laughs> kusura bakmayın ama bana uymayabilir. Çünkü ben dart konusunda bayağı iyiyim yani. Hani uzman denecek kadar iyiyim. O yüzden sizin seviyeniz <laughs> kusura bakmayın dediğim gibi ama biraz aşağı kalabilir.
Ato.
Ne abi yalan mı söyleyeyim, şampiyon adamım. <laughs>
Olsun oğlum. Vakit geçer.
Yok abi biz başka bir şey buluruz.
Madem geldik, oynayalım çocuklar.
Oynayalım ama yani dart benim için çok hassas bir mesele. Bazı prensiplerim var.
Ne prensibi abi?
Abicim biliyorsun ben boş oynamam.
Olsun. Bir şeyini oynarız.
Tamam.
Ha.
Nesine?
Ato.
Bir saniye abi. Nesine?
Neyse ne istersen.
Nesine istersem. Bak Çetin Bey. Hesabına.
E, yemek zaten benim davetim oğlum.
Ha.
Ha.
Ha. Ha, o zaman ilk el öyle çayına, çorbasına, oraletini oynayalım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam oğlum.
Bak yıkarım hesabı.
Tamam.
Hadi.
Hadi, hadi çocuklar oynayalım.
Çetin Bey, uzak geldiyse biraz daha yakından atın.
Gençler, sıra sizde.
Kim atıyor abi?
Mihran sen at abi.
Soyun soyun. Sıcak geldi değil mi?
Yok abi ya şey böyle daha rahat oluyorum biliyor musun?
Ato buradan böyle atıyorum.
Ya at abi at, sanki ne atacaksın ya at.
Var oğlum bizde de bir şeyler.
Yani yani yani. Da sizde yok değil, var da. Şey yok sizde, ee, teknik yok. Bak böyle sabit, kol doksan derece bilekten. Bak nasıl süzülüyor bak hop.
Canım, bir çay getirsen bana.
Tabii efendim. Ok yamuk ok. O, okta bir yamukluk var. Abi sen de çayın bitmeden çay söylüyorsun ya.
Bırakalım istersen.
Yok bırakmayalım canım, daha yeni başladık.
Ato.
Ha.
Siz oynayın abi, ben geliyorum.
Aynen aynen. Biz bu işin eksperiyiz abi, eksperi. Bak ben bunu gözüm kapalı, arkam dönük atarım.
Arkam dönük.
Ha.
Alo. Altan. Ha. Hı. Tamam.
Ah Atakan.
Ha.
Sapıtma. Doğru dürüst at şunu.
Abi ben bunu böyle boğanın gözünden vururum. Sen say.
Atakan.
Say abi, üçe kadar say. Say abi. Abicim üçe kadar say.
Bir. İki. Üç.
Ben olabilecek en iyi avukatı buluyorum, randevu alıyorum. Yarın Selma... Altan ben seni arıyorum.
Haydi bu nasıl oldu böyle abi ya? Ama sen niye öyle oldu bu?
Oğlum ne yaptın?
Lan ne oldu?
Yok bir şey yok, bir şey yok. Abi ben bir şey yapmadım. Ben attım, tahtayla benim aramda durmuş.
Ee, nerede tahtaya attın be oğlum?
Abi iyi misin?
Nasıl iyi olayım oğlum?
İyisin iyi abi, dur bir saniye, sakin sakin. Sen bana bırak abi, ben çıkarırım abi.
Aa gelme oğlum.
Saçmalama oğlum.
Ah.
Tamam ee, şey yapacağız. Buranın doktoru vardır, ona gideriz.
Ya ben çıkarırım Çetin abi. Bak abicim çıkarırım ya.
Ato hadi abi şunları al. Hadi abi.
Bir dur oğlum ya.
Gel.
Hay Allah ya, hay Allah ya.
Gel abi gel.
Hay arkadaş ya. Ulan o nasıl oldu öyle ya?